Kur'an'ı Kerim 74. sure 30. ayet şu şekildedir. Üzerinde 19 var. Peki nedir bu 19? Kur'an'ın kapağını açtığımızda karşımıza çıkan ilk ayet Besmele'dir. Bismillahirrahmanirrahim. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Ve Besmele'deki harfler şu şekildedir. B birinci harf, S ikinci harf, Mim üçüncü harf, Elif dördüncü harf, Lam beşinci harf, Lam altıncı harf, H 7, Elif 8, Lam 9, Ra 10, H 11, Mim 12, Nun 13, Elif 14, Lam 15, Ra 16, H 17, Y 18 ve Mim 19. Kur'an'ın kapağını açtığımızda karşımıza çıkan ilk ayet olan Besmele tam 19 harftir. Ve Besmele'yi oluşturan kelimeler ise şu şekildedir. Besmele'yi tekrar yazdığımızda birinci kelime isim, yani Bismile bisim, ikinci kelime Allah, üçüncü kelime Rahman, dördüncü kelime Rahim, yani en merhametli olan. Birinci kelimeyi bir şeklinde, ikinci kelimeyi 2, 3 ve 4 şeklinde yazıyoruz. Ve bu kelimelerin harf sayılarını her kelimeden sonra araya yazıyoruz. Birinci kelime 3 harf, ikinci kelime 4 harf, üçüncü kelime 6 harf ve dördüncü kelime 6 harf. Bu sayı 19'un tam katı. Aynı metodu devam ettirerek 1, 2 ve 3 ile dördüncü kelimeleri yazıyoruz. Bu kez harf sayısının kümülatif toplamını yazıyoruz. Kümülatif toplam nedir? Bir önceki harfle toplayarak gitme şeklinde yazılır. Yani 3 ile 4'ü toplarız 7, 7 ile 6'yı toplarız 13, 13 ve 6'yı toplarız 19. Yani bir sonraki harflerindeki sayıları toplayarak gideriz. Oluşan bu sayı da yine 19'un katı. Hep aynı metodu takip edeceğiz. 1, 2, 3, 4 kelime sayısı, veri ve aynı metot. Bu kez ebced değerlerini yazacağız her kelimenin. Peki ebced değeri yani matematiksel değer nedir?
Öncelikle birinci kelimemize tekrar bakalım. B, S, M harflerinden oluşur ve her harfin matematiksel değeri vardır. Arap harflerinde B harfi 2, Sin harfi 60 ve Mim harfi 40 değerindedir. Bu değerleri yazıp topladığımızda birinci kelimenin ebced değerini elde ederiz. 102. Aynı şekilde ikinci kelime Allah kelimesidir ve bunun da bütün harflerinin matematiksel değerlerini yazıyoruz. Elif 1, Lam 30, Lam 30 ve H 5 şeklinde. Ve bu kelimenin de yine matematiksel değeri 66'dır. Arapçada her harfe karşılık gelen sayı değeri vardır. Sayılar ve rakamlar yerine Araplar bu değerleri yıllarca kullanmışlardır. Ve bu harflere karşılık gelen değerleri üçüncü kelimede de yazıyoruz. Elif 1, Lam 30, Ra 30, 200, H 8, Mim 40 ve Nun matematiksel değeri 50 ve hepsini yine topluyoruz ve üçüncü değer 329. Dördüncü kelimemiz Rahim, en merhametli olan. Yine burada bütün harflerin değerlerini tek tek yazıyoruz. <clears throat> Elif 1, Lam 30, Ra 200, H 8, Y 10, Mim 40. Ve bunun da yine matematiksel değeri toplamı 289'dur. Her kelimeye karşılık gelen matematiksel değeri yazıyoruz ebced değeri sütununda. Birinci kelime 102, ikinci kelime 66, üçüncü kelime 329 demek, dördüncü kelime 289 demek ve bu sayıda yine 19'un katı. Aynı metotla devam ediyoruz yazmaya. Yine kelime sayılarını 1, 2, 3, 4 diye yazıyoruz. Tahmin edersiniz ki kümülatif ebced değerini hesaplayacağız. Yani bir önceki kelimedeki değerleri toplayarak gideceğiz. 102 ile 66'yı topluyoruz. 168. Toplayarak gittiğimizde en son 786 ve bu sayıda dördüncü sayıda 19'un katı. Bu kez yine kelimeleri yazdıktan sonra harf harf ebced değerlerini yazacağız. Yan tarafta hatırlarsanız ebced değerinde bütün harflerin değerlerini vermiştik. B, S, M, 2, 60, 40'tı. E, L, L, H, 1, 30, 35'ti. Bu şekilde bütün harflerin yani 19 harfin hangi kelimeye karşılık gelen değeri varsa onu yazıyoruz. Birinci kelime 2, 60, 40, 2, 1, 30, 35, 3, 1, 30, 200, 840, 50 gibi bu upuzun sayı da yine 19'un katıdır. Yani burada bütün harflerin tek tek değerlerini yazdık.
Son sayımız yine tahmin edersiniz ki sistemler öngörülebilir ve tahmin edilebilir olmalıdır. Ve bu kez de tüm harf harf yazılan sayıları kümülatif toplayarak gidiyoruz. Bir önceki sayıyla toplayarak gidiyoruz ve bu uzun sayı da yine 19'un katıdır. Oluşan, sistematik bir şekilde oluşan 6 tane 19'un katı şeklinde sayı elde ediyoruz. Hep aynı metot takip ediliyor ve metodu güçlendiren aynı özellikle tam 6 tane 19'un katı sayı elde ediyoruz. Kelimelere tekrar bakarsak bütün bu kelimelerin Kur'an'daki geçiş sayıları da yine isim kelimesi 19 çarpı 1 kez, Allah kelimesi 19 çarpı 142 kez, Rahman kelimesi 19 çarpı 3, Rahim 19 çarpı 6 kez geçer. Bütün bu kelimeler Kur'an'da da her biri ayrı ayrı 19'un katları şeklinde geçer. Ve üstelik bu katların kat sayıları toplamı da 19'un katıdır. Yani 1, 142, 3 ve 6'yı topladığımızda 19'un 8 katı bir sayı elde ederiz. Peki bu cümle Kur'an'ın tamamında kaç kere geçer? Bu cümle Kur'an'ın tamamında 9. suredeki yokluğa rağmen tam 19 çarpı 6 kez yani 114 kez geçer. 9. surede olmamasına rağmen kayıp 114. Besmele 9. sureden 19 sure sonra 27. surenin 30. ayetinde yani 19 çarpı 3 numaralı yerde bulunur. Tüm bu 19'un katı sayılar, her harfin matematiksel değeri, her kelimenin matematiksel değeri, her harfin ayrı ayrı matematiksel değerleri Tanrı tarafından kodlanmış. Üstelik bu kelimelerin geçiş sayıları Kur'an'ın tamamında 19'un katları şeklinde ve cümlenin tamamı Kur'an'da 19'un katı şeklinde geçer. Şimdi hatırladık mı? 74. sure 30. ayet. Üzerinde 19 var. Ne demek? Bu kanıtlar Kur'an'ın tamamında kodlanmış şekilde bulunmaktadır. Üzerinde 19 var. Bir sonraki ayet olan 74. surenin 31. ayetine baktığımızda bu 19'un ne olduğunu Rabbimiz bize açıklıyor. Görevi nedir bu 19'un? Biz cehennemin muhafızları olmaları için melekleri görevlendirdik ve onların sayısını yani 19'u da bir, inkarcıları rahatsız etsin. 2, Hristiyanları ve Yahudileri bunun ilahi bir kutsal yazı olduğuna ikna etsin. 3, imanlıların imanını güçlendirsin. 4, Hristiyanların, Yahudilerin ve aynı zamanda imanlıların kalplerinden tüm şüphe izlerini gidersin. 5, kalplerinde şüphe barındıranları ve inkarcıları ifşa etsin diye tayin ettik. Onlar diyecekler ki Tanrı bu alegoriyle ne demek istedi ki? Tanrı böylelikle irade ettiği kişiyi saptırır ve irade ettiği kişiye rehberlik eder. Rabbinin askerlerini kendisi dışında hiç kimse bilmez. Bu insanlar için bir hatırlatıcıdır.
Evet, bu insanlar için kanıttır, zikirdir ve tamamı Kur'an'ın içinde kodlanmıştır. Daha fazla kanıt için teslim olan orgda Kur'an Son Ahit'te ek bir kısmını inceleyebilirsiniz.